Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da Rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler. Pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler. Pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler. Pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.